Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni yeni diyorum iyi şey yapacağız. Şeye değmemeye çalışacağız. Ay rengde yeşile birçok bir, bir rengi basmamaya çalışacağız. Şimdi yeşile ya da yeşil olmasın, şu kuma basmama olsun. Ee, ya da yeşile basmayalım. Her yer ağaçlar yeşil, her yer. Heh, kaya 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 kaya. Şimdi buraya ağaca çıkarsam biter. Kuma basabilirim. La, la, a. Dur lan, ben az önce neye bastım? Ben buradan geldim. La, lan. Lan yine bastı. Tamam arkadaşlar, şimdi başka bir şey yeşille basabilirim artık. Çünkü o öğrendi. Şeye basmaya çalışıyoruz. Düşüneyim. Görevde olsun ya. Görev görevde olacak. Ben görev yapıyorum. Görev görevde olsun. Lava basmamaya challenge. Daha bir sürü yapacağız. Ben bunu iki saniyede yaparım. Bak, buraya nereye atlıyorduk? Lava basmama challenge. Az kalsın düşüyordum. Kaç saniye sonunda bakacağım. Altta da yazıyor ama siz bakabilirsiniz. Allah! Gitti. E, elendim ama bu. Elendi ama. Lav parkuru. Zaten yaptıktan sonra eğlenecek. Ama bu kadar da olmaz ya. Bir hakkım kaldı. Biz can almayız. Almayacaktım, orada cam varmış. Dur dur. Bir şey göstereceğim. Az. Allah.
Dur dakika, kaldığım yerden devam mı ediyorum lan? Heh. Kaldığım yerden devam ediyorum az önce. Lan! Dur dur. Ha, üç dakika. Kapattım sandım ya. Of. Şimdi R yedide yere düşmemeye çalış yere düşmemeye çalışacağız.
Bu oyunu gerçekten indir.
Evet arkadaşlar, reklam çıkıştı, reklama geçtik. Evet arkadaşlar, parkur yapıyoruz. Az önce A'yı da yapıyorum, zaman geçirmesin diye böyle yapacağım. Bana! Ben şimdi burada eğlenmemeye çalışacağım. Eğlenirse Fenerli değilim. En güçlüsü hangisi lan? En güçlüsü sensin. Bak yenirsen Fenerli değilim. Allah, ben bunu yenemem ki. Yenerim. Bak yenemezsen Fenerbahçeli değilim. Yenerim Fenerbahçeliyim. Ben ne zaman Fenerbahçeliyim lan? La! Ben seni yenerim lan. Ben kapitalizm lan. Kapitalizm lan ben. Ama bu şeye dönüş. Lan bu da, da dönüştü yine ya. Bak o şeye dönüşme işte. O şeye dönüşme. Dumbbell atıyor. Lan öldüm. Bu ne? Filmi biliyorum. O değil. Ha. Filmde burada eğlendik. Ama her şeyden eğleniyor. Her şeyden eğleniyorum ya. Lek. Aa, bunu kazanırım. Bunu kazanırım. Şimdi bunda kaç tane yapmaya çalışayım? Bunda şey yapmaya çalışayım. Şu kadar saniye. Kaç saniye yapsın? Bak elli saniyede. elli saniyede yapabilirsem. Koş. Koş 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 koş. elli saniyede yapmaya çalışıyorum. Siz de sayın isterseniz. Ama isterseniz sayın. Ama ben bir şey yapmam yani, o kadar da olma.
Bence yedi saniye. yedi saniye bence daha geçmedi. Bağırım. Oo, daha yirmi beş saniyeymiş. otuz saniye deseydim hemen geçerdim. Bir kere daha kazanmak istiyorum. Paralar bir şey olmasın. Çok param var, çok param var, iyi şüpheli. Şöyle yapsam sayar mı? Finish noktasına geldiğimi. Bak şöyle yapsam. Samsam bir yapsam. Bak. O sayıyormuş. Bak burada ikili ikili gelecek. dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, otuz, elli, otuz üç. Ha bak şu parkuru çok seviyorum, o kapının açıldığını. Evet arkadaşlar, yine uzun videoya hoş geldiniz. Şey girişi girişi bir yeniden yapayım. Arkadaşlar bu arada kamerayı açacağım. Ya. Yüzüm görünmesin. Görünmüyor. Aa gelmedi. Nerede? Kameraya şunu koy. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yeniden yapıyoruz. Ayıya dönüştüm şu an ben. <laughs> Güzel oldu mu? Ne yapayım, yüzümü göstermek istemiyorum. Hemen buraya. Hemen buraya. Allah! Geldim. Buraya. Buraya, buraya. Lan! Geçtim burayı da. Evet arkadaşlar. Ne yapayım? Kamerayı büyüt.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videonun sonunu ayıcık yapsın. Evet arkadaşlar, şu an bitti. Çok güzel video çektim ben. Şu an video bitti. Hadi. Bay bay. Şuradaki linke basıp farklı bir adamların videosuna gidebilirsiniz. Şimdi orayı göstereceğiz. Bakın. O bizim var ya. Bak şu benim yanımda olan. Heh, bak şu. E bak işte şu salladığım şey. Bak şimdi şurada bir tane şey var ya. Bak şuraya ekrana tıkla, şuraya tıkla. Farklı bir videolara gidebilirsiniz. Hadi bay bay.